Hepinize selam arkadaşlar. Ben Arel. Bugün sizlerle beraber PES oynayacağız. Evet, yeniden PES oynayacağız. Hmm, bu sefer hangi takım seçsem? Real Madrid olacağım. Diğer takım da İspanya. Ay, Barcelona olsun. Barcelona nerede? Ha. Evet, bizde kimler varmış? Kaleci olarak bu var, bu. Ee, Sunu alalım. Bunu şuraya koyalım. Hmm, Modric'i şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Bence oldu takım. Başlayalım oyunumuza arkadaşlar. İnşallah gol atabilirim yani. Kesinlikle odada hiç kimse gezmiyor. Neyse arkadaşlar, boş verelim. Oy, çok güzel Toni Kroos. Oy oy. Oha, bir dakika, nasıl? Ben de mi oynayacağım? Lewandowski. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza devam edelim. İnşallah gol atarım. Bir kere PES videosunda hiç gol atamamıştım. Şimdi atabilirim diye düşünüyorum. PES iki bin yirmi bir çok güzeldi ara. Güzeldi. Hadi Modric. Oy! Çok güzel ya. Topa koş, topa koş. Toni Kroos. Alaba. Çok kötü pas. Gol. Nereye vuruyorsun be abi? Adam bakkala vurdu topu ya. Modric. Aldım Modric, sende o. Adamsın. Dokundun, aldın topu. Koş. Karım Benzema.
Adamsın. Tamam. Karim Benzema. Karim Benzema artık yanma be Karim Benzema. PES'i hiç oynamıyorum. Hadi Vinicius Junior. Toni Kroos alın artık bir tane. Birini topu alsın artık Modric. Ya Modric. Oğlum desteğe gelseniz ya adama. Lan nereye atıyorum? Ak. Koş. Çok güzel. Benzema nereye vuruyorsun be kanka? Evet. Tamam. Aa! Benzema lütfen artık bir gol at be kardeşim ya. Bir de gol kralı. Evet. Lewandowski'ye sakın gol pozisyonu vermeyin. Koş. Toni Kroos. Modric. Modric depar.
There will be one minute added time.
Memphis Depay alın oğlum. Nasıl alamıyorum lan topu? Topu al. Tamam. Karim Benzema. Alırsınız topu. Evet arkadaşlar, bir türlü gol atamadık. Hadi aldın aldın. Topu nasıl alamıyorsun ya? Abi siz bu kadar ayaksız bir takım olamazsınız ya. Topu koyacaksın sadece lan. Alaba koş. Dik bakayım. Benzema ya. Boyun uzun kanka. Nasıl nasılsa bir türlü kaldıramıyorsun kafanı. Kaldır be kafanı kardeşim. Tamam. O topa kim dokundu? Topa dokunan gaydir aga.
The attendance for this match was seventy-one thousand six hundred forty-nine.
Oha hocam. Modric bir önümden çekil be kardeşim. Heh.
Koş. Tamam. Koş artık, vur artık be. Öküz gibisiniz. Hocam faul var hocam. Ayağını kırdı adamın. Eleme eleme, hayır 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 no no no. Tamam. Modric at bakayım. Vinicius Junior. Ya Vinicius Junior. Lütfen kankam, lütfen güzel oyna. Koş attın at. Koşsana topa öküz. Golü yedik. Golü yedik aga. Uuu. Kaleci iyi ki sen varsın. Benzema. At. Lütfen artık güzel bir şut çekin. Zaten bakkala vurursunuz.
Substitution.
Telefon kucakladı. Neyse Rüdiger. Vinicius Junior. Hadi Rüdiger. Karim Benzema koş artık. Koş koş. Al bir topu be. Karim Benzema. Karim Benzema. Lütfen artık Karim Benzema. Yeter artık. Başlayacağım. Kaleci sen de üstüne atlama artık topun. Oğlum siz diğer köşeyi ne yaptınız?
Substitution.
Adamı tutmuyorlar ya.
There will be one minute added time.
Toni Kroos. Modric. Kim var? Ah! Eski PES'i daha fazla özledim ya. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyorum. Ee, çok kısa bir video oldu. Daha uzun videolar çekerim arkadaşlar. Kanalıma like, like atıp ve abone olmayı unutmayınız. Görüşürüz, bay bay.